Evren, kamera orada, başladık hayırlısıyla.
Hoş geldin Demokan.
Hoş buldum. Sen de hoş geldin Evren.
<laughs> Ben de hoş buldum. Ya biz çok heyecanlıyız çünkü bu içimizdeki tutkuyu anlatmak için yeni yarattığımız bir fırsat. Paylaşmak için de sabırsızlanıyoruz doğrusu. Biz uzun yıllardır gayrimenkul işiyle uğraşıyoruz. Demokan da ben de aslında çok farklı iş hayatında farklı kariyer geçmişi olan insanlar olmamıza rağmen ikimizin ilk ortak noktası gayrimenkulü hakikaten seçerek, bilerek seçmemiz daha doğrusu. Öyle değil mi Demokan?
Evet, yani aslında her şeyin somutlaştığı bir yer mekanlar, yani evler, iş yerleri ama daha ziyade biz tabii konutlarla ilgiliyiz. Hayat orada konsantre oluyor ve ben daha evvelden de sana söylemişimdir Evren. Böyle sıradan binaların, apartmanların önünden geçerken bile yeni yapılmış mesela. Hep düşünürüm o bir kesit olarak kesilse ve hayatları biz kat kat izlesek, bir katta uyuyan biri, öbür katta dua eden veya televizyon seyreden biri, bir alt katta yeni evli bir çift kavga ediyor falan. Bu böyle filmler olur ya böyle hani kesitlerini görürler. Ondan sonra ya derim bir sürü hayat yaşanıyor mekanların içinde ve aslında biz onları taş, tuğla, cam olarak görüyoruz. Onun ötesinde bir şey var. Bu belki dediğim gibi yeni evlerde bir miktar olur ama zamanın yükü ve birikimi üzerine binmiş her türlü gayrimenkulde, mülkte ne derseniz bu daha değerli bir hale geliyor. Biz bunları anlatmak istedik. Yani şöyle anlatalım. Şimdi Wikipedia çağında ya da işte Google çağında bir yerin background'ını öğrenirsiniz, yani girersiniz işte kim yapmış, ne yapmış falan filan. Ama orada yaşayanların neler hissettiği, belki gidip 20-30 sene sonra yurt dışında yaşayıp dönüp çocukluk evini gördüğü zaman neler olduğu, o evlerin ufak göze batmayan detaylarının o zamanki yaşam tarzıyla ilgili neler çağrıştırdığı ve bugününe mukayese ettiğimiz zaman neler anlayacağımız falan önemli. Bir tanıklık ama aynı zamanda keyifli bir yolculuk yapmak istiyoruz. Ay çok havalı oldu bu laflar. Biz normalde böyle tanıklık falan gibi laflar etmiyoruz özel hayatımızda ama tabii YouTube kanalını başlatıyoruz ya, burada şey yaptık. Böyle gevezelik ettim. Açıkçası bir şeyler yapmak istiyoruz ve onun için bir harekete geçtik. Öncesinde konuşulur bu işler ve sonrasında kamera karşısına geçilir. İşte biz görüyorsunuz <laughs> daha düşünce aşamasını paylaşıyoruz sizinle. Böyle niyetlerimiz var ama biraz daha somutlaştır istersen sen Evren.
Valla aslında oturduğumuz konutların temelleri o kadar geriye dayanıyor ki işte Romalılar zamanında bile apartman varmış mesela. Ama biz de mesela belli bir süre öncesine gittiğimiz zaman ilk apartmanları hala görüyoruz. Bu çok etkileyici geliyor. Çünkü bu gayrimenkul işini yaparken tabii o kadar çok evle ilgileniyorsunuz ki ama bazı şeyler hakikaten unutulmaz olarak aklınıza kazınıyor. Onlar nedir diye geriye dönüp baktığımızda hep böyle hikayesi olan, Ve hakikaten yapılış biçimi açısından baktığınızda o dönemin yaşam biçimine çok direkt olarak bir şeyleri işaret eden şeyler görüyoruz. Halbuki bir bakıyoruz emlak işi yapılırken işte şu kadar oda, bu kadar banyo vesaire geçiliyor ama birdenbire bir bakıyorsunuz ki bir dairenin bir ikinci kapısı var. Halbuki bu o dönem içerisinde çok önemli bir hayat fonksiyonuna işaret ediyor.
Yani normal ana giriş kapısının yanında bir ikinci kapısı var.
Dışında bir başka giriş kapısı olabiliyor.
Evet, insan düşünüyor, bir tane giriş kapısı var. Bu apartman dairesi oluyor, eski apartman dairesi. Bir tane yanında bir tane daha kapı var. Niye falan? Orada Allah Allah, acaba bu süreç içinde yapılmış, vazgeçilmiş falan bir şey. Hayır, öyle değil. Söyleyelim neden öyle olduğunu Evren.
Hı hı.
Neden öyle bir kapı var?
Tabii o dönemin şartlarında evin içerisinde hizmet edenle evin içerisinde diğer yaşayan insanları yaşam alanlarına ayırmak daha mantıklı gelmiş. Çünkü misafir ağırlandığında hem evin gerçek yaşam alanıyla karışmasın hem de hizmet edenler çok daha rahat içeriye giriş çıkışlarını yapsınlar. Bundan gelen misafirler etkilenmesin diye düşünülmüş. Şimdi yorumda yorumlayabilirsen.
Tabii tabii. Ay ne kadar asil düşünmüşler, ne kadar zarif o zaman denilebilir. Baksana sınıfsal ayrıma. Hani insanlar birbiriyle karşılaşmasın diye ayrı kapılar konulmuş denilebilir. Nereden baktığınıza bağlı olarak farklı farklı anlatılar olabilir ama realite böyle bir şey var. Ama tabii bu yine de bir tarihte mekanlar, tarihte evler falan kanalı ya da işte kaydı değil. Bugün de bir sürü başka şey var evlerin konumlarıyla ilgili olarak. Mesela Boğaz'ın iki yakasındaki birbirine muadil yalıların birbirinden farklı fiyatlanmasının çok bambaşka sebepleri var. Ama en temel sebebi şu: akşam güneşi Anadolu yakasında batıyor. Dolayısıyla akşam sefası için Avrupa yakasındaki yalılar mükemmel. <laughs> Yani mesela böyle doğal bir sebebi, hani bir sürü şey sebep düşünülür yani binanın fiyatlanması ile ilgili yeri, konumu vesaire vesaire.
Hı hı. Hı hı.
Ama mesela böyle bir şey var. Ben bunu ilk öğrendiğimde ya bu kadar basit bir şeyi ben nasıl düşünemedim falan demiştim.
Ama zaten en çok o basitler kaçmıyor mu? Çünkü çok böyle standart bir takım listeler üzerinden
Ha, diyor.
ihtiyaçlar konuşuluyor, var olanlar konuşuluyor. İşte biz o konuşulan listelerin dışındaki şeylere de bakmak istiyoruz.
Yani mekanların yaşamla ilişkisini kurmak ve eskilerden veya bugün de belki olabilir özel olan yerleri anlatmak istiyoruz.
Bugün de olabilir tabii, tabii.
Biz isim bulamadık buna açıkçası. Zaten bu terim bulma işi acayip yani hani
Hı hı.
acayip dükkan adları da görüyoruz ya böyle onun gibi. Ondan sonra bulamıyoruz yani isim. Biz dedik ki işte özel konutlar, kupon evler, geçelim bunları.
Hikayesi olan mekanlar, hikayesi olan mülkler diyelim. Yani burada asıl önemli sözler hikayesi olan. Bir hikayesi olsun, bir yerden gelip bir yere gitsin. 10 yıllar, kimi kez yüzyılların birikimi var. Yani zaman birikimi var üzerinde.
Hı hı, hı hı.
Onları anlatalım. Anlatırken tanıklıklar alalım. Belki bir takım hepimizin çok sevdiği, beğendiği ünlüler de bize eşlik eder bu süreçte.
Evet.
Eşimiz, dostumuz onlar, ricacı oluruz.
Evet.
Gelin deriz, izlenirliğimizi arttırın. Bizim de şu bölümümüzde yer alın. Belki kırmazlar bizi.
Tabii bazen de uzmanlar.
Bazen de uzmanlar.
Çünkü bazen o yere dair, o mülke dair net olan şeyleri, göstergeleri anlatmak için ne bileyim mimariyle ilgili uzmanlar olabilir.
Öyle öyle. Evet, yani şey var. Şimdi bu mekan insan ilişkisini sıfıra indirgeyebilirsiniz. Yani mesela Japonlar açısından evler otel. O yüzden 20 metrekare yerde kalabiliyorlar. Çünkü adamın hayatı dışarıda, dışarıda, dışarıda uyumak için bir yere geliyor.
Dışarıda geçiyor.
Şimdi ben bunu bir Japon'a anlattığım zaman o kadar etkileyici olmayabilir. Ama bizde öyle değil. Mesela bizim misafir odası salon diye bir yerimiz var değil mi?
Evet.
Sıradan apartman.
Vardı.
Ya var öyle derler.
Var hala da.
Misafir odası falan değil ki, o en çok oturduğumuz yer. Aslında o living room dedikleri yabancıların yer bizim. Evet salonumuz yani. Orada otur. Onlar daha doğru söylemiş. Hakikaten living room.
Evet, living room.
Misafir odası değil orası.
Evet.
Ama biz çocukken örtüler vardı.
Yıllarca öyle oldu tabii canım.
<laughs> Örtüler vardı.
Kapılar, örtüler, içeriye girmek sınırlıydı, izne tabiydi.
<laughs> Misafir tabak çanağı vardı.
<laughs> Evet, evet.
Bir sürü hikayeler. Şimdi o hareketi zaman içinde ve bizim de tanık olduğumuz yerlerde biraz da sizleri şey yapmadan, hani bilgiye boğmadan ama duyguyu vererek ve yani gerçeklik, hakikat hissinden kopmadan, çünkü bu işte samimiyet ve hakikat çok önemli. Kopmadan anlatmaya gayret edeceğiz. İnşallah beğeneceğiniz bir iş yaparız. En azından biz deriz ki böyle bir şeye imza attık. Çünkü gördüğümüz pek çok örnek, hepsi çok saygın, çok emek verilmiş işler ama pek bilgi dolu. Biz bir duygu açığı gördük ve onu anlatmak istedik hikayesi olan evlerde. Açıkçası zaten bilgi insanı değiliz. Bilgi, iyi ki de değilmişiz bu arada ya. Bilgi ucuz bir şey oldu artık. Bilginin işlenmesi kolay olacak.
Kolay ulaşılabilir gibi görünüyor. Ama işlemek gerçekten zor.
İşlenmesi lazım. Oradaki duyguyu anlatmak lazım. Bu kadar yani, fazla da konuşamıyoruz. Hani bu kadar dinlediniz mi onu da bilmiyorum ama biz çekiyoruz işte bir şekilde niyetimizi anlatmak için.
Evet, şöyle bağlamak bence keyifli olur Demokan. Bu bir tutku. O tutkuyu da ancak birlikte paylaşarak büyütebiliriz. O yüzden de sizden isteğimiz ne biliyor musunuz? Evet, tabii ki takip edin, izleyin ama sessiz kalmayın. Siz ne düşünüyorsunuz? Onları duymayı çok istiyoruz. Siz ne merak ediyorsunuz? Aslında en çok onu merak ediyoruz.
Lütfen bu iletişimi kuralım birlikte.
Bize işaret edin belli yerleri. Ya şuranın acayip hikayesi var.
Kesinlikle öyle.
Gidin deyin.
Kesinlikle öyle.
İstanbul dışı yani hani imkanımız olsa şimdi bir sürü Covid'di, vizeydi falan şeyler yurt dışı bile olur.
Hı.
Çünkü bizim gezdiğimiz coğrafyalarda çok bizim hayatlarımızın izlerini rastladık. Özellikle Balkan coğrafyasında.
Hı hı.
Her şey olabilir. Bize işaret edin.
Evet, lütfen söyleyin nereyi merak ettiğinizi. Biz de hem merakımıza hem tutkumuza sizi ortak edelim, birlikte büyütelim istiyoruz.
Evet, bu hikayesi olan mülkleri, gayrimenkulleri biz paylaşalım. Niyetimiz budur. Teşekkür ederiz vakit ayırdınız.
Teşekkür ederiz.
En önemli şey zaman çünkü ve zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz. Biz bu samimiyet duygusundan uzaklaşmadan bir iş yapmaya çalışacağız. Bu çok önemli bizim için. Tekrar teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle.
Bekleriz, görüşürüz.
Bay bay.